Ve Arda'nın Fenerbahçe Ülker kampını ziyaret ettiği görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz.
Fenerbahçe Ülker Turkish Airlines Euroleague A grubu 8. hafta maçında bu akşam Real Madrid'le deplasmanda karşılaşacak. Hazırlıklarının İstanbul etabını tamamlayıp geçtiğimiz gün Madrid'e giden Sarı Lacivertli ekibin kampını ise tanıdık isimler ziyaret etti. İspanya La Liga'da aldığı başarılı sonuçlarla lider Barcelona'nın 3 puan gerisinde ikinci sırada bulunan Atletico Madrid hafta sonunda ezeli rakibi Real Madrid'de Santiago Bernabéu'da konuk olmaya hazırlanırken kariyerlerine Atletico Madrid'de devam eden milli takım oyuncularından Emre Belözoğlu ve Arda Turan Fenerbahçe Ülker'e Real Madrid karşısında başarı dilerken Sarı lacivertli takımın kaptanı Ömer Onan da ikiliye ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Öncelikle hoş geldin diyoruz sizlere. İnşallah yarın çok başarılı olursunuz maçta. Dualarımız, kalbimiz sizinle. Sınıf arkadaşım Oğuz'a, <laughs> Ömer abiye, Barış'a gönülden başarılar diliyorum. Beraber hem bir hoş geldin diyelim dedik hem de yarınki maç için başarılar diledik. İnşallah iyi geçer yarın.
Sizin de çok zor bir maçınız var hafta sonu.
Biz de Real Madrid'e karşı oynuyoruz. <laughs> İnşallah iki galibiyetle ayrılırız bu hafta buradan.
İnşallah çifte zafer olur. Evet, Emre Belözoğlu da bugün burada takımın yanında Kaptan Ömer Onan çok keyifli bir sohbet oldu. Çok da zor bir maç öncesi iyi geldi herhalde.
Biz de tekrar hoş geldiniz demek istiyorum ben. Ömer abiyle konuşmuştuk zaten maçtan önce. Onlara biraz moral olması için başarılar dilemek adına geldik buraya. İnşallah yarın ben maça da gelmeye çalışacağım. Elimizden gelince destek olmaya çalışacağız. İnşallah çok güzel bir maç olur.
Evet, kendi maçınızla ilgili.